Hilal Kaplan, Anadolu İhtilali 20 yaşında. AK Parti devrimcilerin partisidir. Erdoğan devrimcidir. Son muhtıra ona verildi. Son darbe girişimi ona yapıldı. Yılmadı. Eğitimden sağlığa, savunmadan ulaşıma ülkeyi şahlandırdı. Başörtüsü yasağı bitti. Kürtçe özgürleşti. Alevilik yaygın temsil buldu. Gayrimüslim vakıfları iade edildi. Ayasofya bizim oldu. Başkan Erdoğan kapatma davasından 17-25 Aralık'a çok taarruzla karşılaştı. One Minute'den Tahıl Koridoru Anlaşması'na, dünya tarihine geçen dönüm noktalarına imza attı. 20 yıllık bu destanı yazan Erdoğan ise mürekkebi de AK Parti'dir. Adanmış kadrolar ve teşkilatlar olmasa şüphesiz bu çileli yol kat edilemezdi. Dün AK Parti iktidarının 20. yıl dönümüydü. Önceki 80 yılla dilediğiniz başlığı karşılaştırın. Kat be kat gelişme kaydedildiğini görürsünüz. Ancak CHP'li Engin Altay gibi AK Parti dünyanın en iyi işini de yapsa alkışlamayacağız diyenlerin hakkı teslim etmesi beklenemez. Biz hakkı teslim edenlerden olalım. AK Parti Türkiye tarihine hem demokratik seçimlerle aralıksız 20 yıl ülkeyi yöneten hem de 20 yılda 100 yıllık kalkınmayı gerçekleştiren parti olarak geçmiştir. Kutlu olsun. Tahıl krizinde yine yeniden Erdoğan diplomasisi zaferi. Dünyanın gözü kulağı Ankara'daydı. Tahıl krizinin çözümü için herkes umudunu Başkan Erdoğan'ın arabuluculuğuna bağlamıştı. Ve beklenen açıklama bizzat Erdoğan'dan geldi. Dünya müjdeli haberi AK Parti grup toplantısında Erdoğan'dan öğrendi. Uluslararası ajanslar son dakika geçti. Tahıl koridorunda ard arda gelen iki zaferin sırrı aslında şu iki açıklamada gizli. Zelenski, Karadeniz Tahıl Anlaşması konusunda biz Birleşmiş Milletler ve Türkiye ile mutabakata uygun biçimde devam edeceğiz. Putin, Erdoğan sözünü tutan bir lider. Onunla anlaşmaya varmak çetin olabilir. Ancak anlaşıp el sıkıştıktan sonra verdiği sözün arkasında duruyor. Doğalgazda Türkiye'yi yeni dağıtım merkezi seçmemiz de buna bağlı. Düşünün, tüm dünya tahıl krizi büyürse bize yansıması ne olur diye kara kara düşünürken Türk gemileri krizin ortasında bile tahıl taşımaya devam etti. Neden? Çünkü büyük devlet olmak bunu gerektirir. Hilal Kaplan.